Yeni bir kampanya başlatacağız. Bununla ilgili hazırlıklarımız devam ediyor. 24. yaş günümüzü kutlamayla ilgili ve sonrasında başlatacağımız kampanya ile ilgili. Bugün tabii önemli günler söz konusu. Erzurum Kongresi'nin yıl dönümündeyiz. Özellikle etrafımızdaki şartlara baktığımızda, dünyanın içinden geçtiği duruma baktığımızda aslında tarihsel köklerimizin, tarihsel referanslarımızın bugün, dün olduğu gibi bugün ve yarın da nasıl ışık tuttuğunu görüyoruz. Erzurum Kongresi'nin manda ve himaye kabul edilemez, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür ilkeleri bugün aynı şekilde Cumhurbaşkanımız tarafından ifade edilen tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak ilkesi etrafında yürüyüşümüzü, pusulasını oluşturmaya, yürüyüşümüze yön vermeye devam ediyor. Aynı şekilde göz bebeğimiz olan Hatay'ımızın ana vatanımıza katılmasının yıl dönümündeyiz. Ve bunun arkasında Türkiye'nin önemli bir diplomatik mücadelesi, ortaya koyduğu önemli bir devlet aklı var. Buradan Hatay'a bir kere daha selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Tabii hem Erzurum Kongresi hem Hatay'ın Türkiye'ye katılışı vesilesiyle Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez ilkesinin bütün bir kurtuluş savaşımıza yön vermesi esastır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kere daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Hatay'ın kurtuluşu yıl dönümü, Hatay'ın anavatana katılmasının yıl dönümü vesilesiyle de ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'i rahmetle andığımızı ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, bütün MYK, MKYK toplantılarında en önemli maddemiz Gazze ile ilgili gündemimiz. Tabii artık bunun oraya yapılacak gıda yardımlarının engellenmesi ve bu kuşatmanın bu düzeye ulaşması bildiğimiz anlamda uluslararası hukuk anlamında soykırım suçunun bütün unsurlarının defalarca yerine geldiğini net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla bunun karşısında insani yardım koridorunun açılması için bir küresel birliğin, küresel mücadelenin ortaya konulması esastır. Savaş suçu ve soykırım suçları bakımından Netanyahu hükümetinin yargılanması ve bu eylemlerine küresel bir inisiyatifle, uluslararası bir birlikle son verilmesi artık insanlık meselesi haline gelmiştir. Bizim burada biliyorsunuz pek çok dezenformasyon söz konusu oluyor. Dezenformasyonla mücadele merkezimiz bunları kapsamlı bir şekilde yalanlıyor ve yalanlamaya devam edecek. Dediğim gibi bütün bu kuşatmanın ortadan kalkması, bu soykırım faaliyetlerinin son bulması için Sayın Cumhurbaşkanımızın Hem diplomatik hem diğer açılardan mesaisi yoğun bir şekilde devam ediyor. Yakın günlerde biliyorsunuz hep beraber yaşadık. Suriye'de bir istikrarsızlık girişimi oluşturulmaya çalışıldı. Süveyda'da İsrail yanlısı, Siyonizm yanlısı bir Dürzi grubun başını çektiği bir propaganda merkezi ve bir şiddet odağı Suriye'nin istikrarına dönük olarak bir sabotaj girişiminde bulundu. Bu sabotaj girişimini tabii kendisi için bir vesile addetti İsrail, soykırımcı Netanyahu hükümeti ve Suriye'nin Genelkurmay Başkanlığı'ndan diğer birimlerine kadar bir saldırı gerçekleştirdi. Burada şunu net bir şekilde söylemek gerekir. Bölge barışı ve dünya barışı için bir numaralı tehdit Netanyahu hükümetidir. Eğer birileri İsrail'in güvenliğinin tehdit altında olduğunu söylüyorsa, o zaman İsrail'in güvenliğinin tehdit altında olduğunu söyleyenler de İsrail'in güvenliğini tehdit eden ana unsurun Netanyahu hükümeti olduğunu net bir şekilde görmelidirler. Dolayısıyla İsrail'in bölme, Suriye'yi bölme ve istikrarsızlaştırmasına dönük her faaliyetin milli güvenliğimiz açısından doğrudan tehdit teşkil ettiğini ifade etmek isterim. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve milli egemenliğine sonuna kadar sahip çıkılması gerektiğini düşünüyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve milli egemenliğine dönük her olumsuz girişim hem kardeş Suriye'ye sahip çıkma ilkemiz etrafında bizim tarafımızdan tümüyle reddedilir. Aynı şekilde de buradaki bir istikrarsızlığın bizim milli güvenliğimizi tehdit eden sonuçlar doğuracağını değerlendirerek bunların hepsine karşı tutumumuzu net bir şekilde ortaya koyarız. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Bazı batılı yayın organlarında Suriye'deki gelişmelerin bir etnik gerilim olduğu ya da bir mezhepsel gerilim olduğu söyleniyor. Bunlar özellikle bu yayınları yaparken Suriye'deki meşru yönetimi ve meşru Cumhurbaşkanlığı mezhepçilik temelinde Dürzülere karşı bir girişim içerisinde olarak nitelendiriyorlar. Şimdi burada esas mesele şu, bunu görmek lazım. Suriye'de etnik krizleri ve mezhepsel krizleri tetiklemeye çalışanlar esasında Suriye'nin iç dinamiklerinden çok burada vekalet savaşları yoluyla bazı projeleri yürütmeye çalışan yabancı devletlerdir. Dolayısıyla görüntüde bir etnik çatışma gibi ya da bir mezhepsel çatışma gibi gözükse de bunun arkasında büyük devletlerin vekalet savaşları vardır. Nitekim Süveyda'daki Dürzi grup da doğrudan Siyonizmin oraya müdahale etmesini isteyerek aslında kim adına hareket ettiğini ve amacının ne olduğunu ortaya koymuştur. Ama Suriye Dürzilerinin geneli, Suriye'deki Dürzi kardeşlerimiz geneli, Lübnan'daki Dürzi kardeşlerimiz aynı Arap, Türk, Türkmen, Kürt, Nusayri, Alevi, Sünni, Şii, bütün bu kardeşlerimizle beraber, Dürzi kardeşlerimizle esasında Suriye'nin birliğini, toprak bütünlüğünü ve milli egemenliğini savunmaktadır. Dolayısıyla buna Siyonizmin desteğinde karşı çıkan bir Dürzi grubu öne sürerek Dürzilerin hepsini bu şekilde göstermek son derece yanlıştır. Yıllardır herkes bilir, Dürzilerin çok bilinen efsanevi bir lideri Veled Canbolat'ın açıklamaları da bu dediğimiz çerçevededir. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde etnik ya da mezhepsel temelli görüntülerin aynı zamanda gerisinde bundan çok bir vekalet savaşları olduğunu görmek lazım. Arkasındaki adresi görmek lazım. Mutfakta kimin olduğunu görmek lazım. Öte yandan güvenlik güçlerinden bazılarının belli yerlerde aşırı bir takım eylemleri olduğuna dair görüntüler de düştü. Bu çerçevede Suriye yönetiminin bunlara hızlı bir şekilde müdahale etmesinden ve bu konularla ilgili soruşturma açmasından son derece memnun olduğumuzu ifade etmek isterim. Suriye Cumhurbaşkanlığı'nın ve yerleşkesinin vurulması, aynı şekilde Genelkurmay yerleşkesinin vurulması aslında İsrail'in bütün bu oluşan yapının senaryosunu mutfakta şekillendiren odaklardan bir tanesi olduğunu gösteriyor. Değerli arkadaşlarım, yine geçen hafta biliyorsunuz sınavlarla ilgili, özellikle LGS ile ilgili bir süreç yaşandı, bir tartışma yaşandı. Burada öncelikle muhalefet odakları tarafından bir yalan bilgi yayıldı. Yalan bilginin arkasından bir yalan siyaseti çerçevesinde bir kampanya üretti ve bu ülkenin göz bebeği olan İmam Hatip okulları haksız, şuursuz ve vahşi bir şekilde hedef alındı. Bunların yalanları tek tek ispat edilmesine rağmen ne o yalan bilgiyi ne olay yalan siyasetini tahsiye eden, düzelten herhangi bir adım atmadılar. Demek ki bu bilinçli, taammüden ve hedef odaklı bir yalan siyaseti üretimiydi. Vatandaşlarımız üzerinde tereddüt oluşturmaya dönük olarak kötü niyetli bir girişimdi ve bu esasında yapılan açıklamalarla tümüyle ters yüz edilmesine rağmen bunların halen bu yalan siyaseti pozisyonunu koruduğunu görmek bize bir kere daha geçmiş dönemlerde yapılan bir takım kampanyaları hatırlattı. Onun için bunların yalanlarını deşifre etmeye, bu yalan siyasetiyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Özellikle de başarılı çocuklarımızın anne babalarının kimliklerinden dolayı, anne babalarının mesleklerinden dolayı hedef gösterilmesi aslında bunu yapanların nasıl ayrımcı, nasıl vahşi bir zihniyet içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu bizim açımızdan bir vahşet siyasetidir ve buna hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğimizi ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanımız MYK'mızın açışında yaptığı konuşmada terörsüz Türkiye konusundaki hassasiyetin ve dikkatin partimiz tarafından aynen sürdürülmesine önem verdiğini ifade etti. Parti birimlerimizin bu çerçevede çalışmalarını yürütmesi gerektiği. Biliyorsunuz çeşitli çevrelerden bir takım maksimalist ya da uç bir takım fikirler ortaya atılarak fesih ve silah bırakma süreci konusunda kafa karıştırmaya dönük bir takım adımlar atılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu ifade ettiler. Su tersine akmaz dedi Kızılcahamam'da ama su tersine akarsa da gereğini yaparız. Dolayısıyla Türkiye terörle mücadelesi konusundaki kararlılığından vazgeçmiş değildir. Bu konuda bütün birimler Türkiye'nin hukuk devletini, demokrasisini, cumhuriyetini ve vatandaşlarımızın güvenliğini korumak için tabii ki görev başındadır. Ama Türkiye'nin bir devlet politikası olarak yürürlüğe koyduğu terörsüz Türkiye süreci de büyük bir hassasiyetle ve titizlikle yürütülecektir. Buranın enerjisinin yüksek tutulması ve burada sonuçlara ulaşılması için gereken hassasiyet AK Parti tarafından gösterilecektir. Cumhur İttifakı tarafından gösterilmektedir. Dolayısıyla biz pek çok açıklama söz konusu oluyor ama AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak odağımız terör örgütünün feshi ve silahların bırakılması, imha edilmesi, yakılması sürecinin gerçekleşmesi, terörsüz Türkiye ile birlikte terörsüz bölge hedefine de ulaşacak bir tutumun, bir ilham kaynağının ortaya çıkmasıdır. Zaten mesela terörsüz bölge dediğimizde aslında bunun en iyi örneklerinden bir tanesi işte son bahsettiğim Süveyda'da ortaya çıkan olay. Aslında orada ne Suriye Dürzilerini ne Lübnan Dürzilerini hiçbir şekilde temsil etmeyen Hicri adlı bir şahsın aslında doğrudan bir terör örgütü gibi hareket ederek hem oradaki etnik ve mezhebi unsurları hedef alacak şekilde hem Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve milli egemenliği hedef alacak şekilde hareket ettiği görülüyor. Peki derdi mezhep mi? Hayır değil. İşte bahsettiğimiz terör örgütlerini ya da teröre dönük olarak bir takım elverişli oluşumları kendi vekalet savaşlarının parçası olarak güçlerin ortaya koyduğu eylemlerden, senaryolardan bir tanesi. İstiyoruz ki bu bütün bölgede de kalksın. Öncelikle terörsüz Türkiye hedefi gerçekleşsin. Arkasından da burada aynı şekilde terörsüz bölge de söz konusu olsun. Tabii çeşitli zamanlarda yapılan bazı açıklamalar çerçevesinde terörsüz Türkiye sürecine dönük haksız eleştiriler, bir takım yanlış bilgi yaymalar ya da yalan siyaseti dediğimiz pek çok şey oluyor. Bunların tabii yeri geldiğinde hepsine cevap veririz. Ama şu anda odağımızı fesih ve silah bırakma, silah yakma, silahların teslim edilmesi sürecinin sağlıklı bir şekilde yönetilmesine hasretmiş durumdayız.
Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Kızılcahamam'da bir kamp gerçekleştirdik. Kampımızın birinci gününde bir stratejik çalıştay yapıldı. Bütün arkadaşlarımızın, bütün birimlerdeki arkadaşlarımızın katılımıyla önümüzdeki dönemin siyasetini belirlemek açısından yuvarlak masa toplantıları, workshoplar halinde bütün siyasi konular gözden geçirildi. Bu genel sekreterliğimiz tarafından notlar haline getirildi. Genel Başkanımıza arz edildi. Genel Başkanımız bu notların gereğinin ilgili birimler tarafından yerine getirilmesi için partimize, MYK'mıza talimatlarını verdiler. Dolayısıyla Kızılcahamam kampımızdan çıkan sonuçları siyasetimizin parçası yapmak şeklinde ki çalışmamızı da sürdürüyoruz. Yani kamp orada kalmadı. Kamp bir dayanak noktası olarak, bir çalışma zemini olarak önümüzdeki günlere ışık tutacak. Şu anda biliyorsunuz Ar-Ge Başkanlığımız tarafından eğitim çalışması devam ediyor. Arkadaşlarımız pek çok illere gidiyorlar. Ağustos ayını kesinlikle boş geçirmeyeceğiz. Teşkilat Başkanlığımız tarafından Türkiye Buluşmaları adı altında kapsamlı toplantılar yapılıyor. Bununla ilgili size ayrıca bilgi vereceğim. Dolayısıyla önümüze bu şekilde bakacağız ve önümüzdeki günlerde bu şekilde değerlendireceğiz. Benim bugün sizle paylaşacaklarım bunlar. Sorusu olan arkadaşımız varsa onların sorularını cevaplamaya çalışayım.
Efendim, Terörist Türkiye Komisyonu ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Ne zaman faaliyete geçeceği belli mi? Ayrıca AK Parti'nin üye sayısı ve isimleri de belli oldu mu acaba diye.
Komisyonu mu soruyorsunuz?
Evet.
Tabii meclis başkanımızın takdirinde ama zannediyorum meclis başkanımız yani haftalar demeyeyim günler içerisinde bunu hayata geçirecek şekilde biliyorsunuz bir siyasi ziyaret trafiği yapıyor. Tabii burada meclis başkanımızın da hassasiyeti bunun kapsayıcı bir şekilde Türkiye'nin bütün unsurlarının, bütün dinamiklerinin, bütün siyasi temsillerinin burada kendisini gösterdiği bir şekilde yer almasıdır. Şimdi burada tabii sayısı vesairesi o meclis başkanlığı bir çalışma yaptırıyor meclis gelenekleri çerçevesinde. Bir de tabii bu komisyonun kendine has özellikleri olacak. Onun hem meclis gelenekleri içerisinde konumlandırılması meclis başkanlığı tarafından yapılacaktır. Ama meclis başkanımızın bu çerçevede çok değerli ve kapsamlı bir çalışma yaptırdığını biliyorum. Tabii esas olan arkadaşlar burada özellikle mecliste temsil edilen herkesin bu komisyonda gelip fikirlerini söylemesidir. Meclisin herhangi bir zeminini meşru kabul etmemek aslında siyasi parti olmanın mantığına aykırıdır. Siyasetin mantığına aykırıdır. Şimdi görüyorum bir takım marjinal fikirler söz konusu. Bu marjinal fikirler belli partilere çağrı yapıyorlar. Diyorlar ki işte bu komisyonu reddedin. Çünkü bu komisyonun amacı şu ki şekilde gayrimeşrudur diye. Aslında bunların hepsi bahsettiğim şekilde siyasetin doğasına aykırı ve bunlar aslında Siyaseti güçlendiren değil, siyasetsizleşmeyi pekiştiren, siyasetsizleşmenin zemininden konuşan fikirler. Esası nedir? Bir memleketin meselelerinin konuşulacağı, buraya dönük olarak herhangi bir meselenin kabullerinin ve itirazlarının ortaya koyulacağı yer Yüce Meclis'tir. Yüce Meclis en zor zamanlarda bile bu görevini yerine getirmiştir. Hani deriz ki mesela en zor zamanlardan bahsederiz. Bu meclis açık kaldı ve o gün bile görevini yerine getirdi. Şimdi Türkiye'nin bir meselesiyle ilgili bir konuşulacakken eğer buna destek veren de orada olacak, itiraz eden de orada olacak ve olacak. Bu şekilde olduğu zaman ancak bu anlamlı bir şekilde siyasetin hakkı verilmiş olur. Siyasi parti olmanın hakkı verilmiş olur. Yani bir siyasi partinin bu kadar büyük bir meselede ben bu zeminin dışında kalıyorum demesine dönük yapılan çağrıları doğrusu son derece apolitik, siyasetin zeminini zayıflatmaya dönük, Türkiye'de sivil siyasetin gücünü zayıflatmaya dönük bir yaklaşım olarak görüyorum. Bunlar aslında siyaset üzerinde vesayet kurmaya çalışanların kullandığı dilin bugün güncellenmiş halidir. Yani şu parti oraya girmesin, bu parti oraya girmesin, bu mekanizmanın parçası olmasın demek aslında siyasetin zeminini ortadan kaldırmak, siyasete meşru olmayan bir misyon atfetmektir. Halbuki hangi mesele olursa olsun parlamento, meclis konuşmak için vardır, tartışmak için vardır. Gelirsiniz, en büyük itirazınızı da yaparsınız, en büyük onayınızı da verirsiniz, itirazlarınızı ortaya koyarsınız, kabullerinizi ortaya koyarsınız. Böylece Yüce Meclis bu şekilde bunu kayıtlarına alır ve bir değerlendirme süreci yürütür. O sebeple bu tip büyük meselelerde, bunlar Türkiye'nin meselesidir. Herkesin bu meselenin parçası olarak elini taşın altına koyması, sorumluluk üstlenmesi, varsa desteğini, varsa itirazını açık ve net bir dille, kimse kimseyi suçlamadan vatandaşımızın önünde, Yüce Meclis'in kayıtları içerisinde ifade etmesi son derece kıymetli olur. Ama daha ortada bir tartışma yokken tartışmayı siyaset temelinde yapmayıp, fikir temelinde yapmayıp, siyaset üretimi temelinden yapmayıp, işte ihanet benzeri kelimelerle yaftalamaya çalışmak aslında siyaseti zayıflatmaktır. Biz sivil siyasetin gücüne inanıyoruz, demokrasinin gücüne inanıyoruz, cumhuriyetin gücüne inanıyoruz. O sebeple oralar komisyon dahil olmak üzere en geniş zeminde bunun konuşulmasının son derece anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Son derece değerli olduğunu düşünüyoruz. Bu sürece destek veren de anlamlı bir şekilde, içerikli bir şekilde itirazlarını ortaya koyan da herkesin fikri önemlidir.
Efendim bir soru da ben soracağım müsaadenizle.
Buyurunuz.
Avrupa Birliği tarafından Schengen vizesine sağlanan kolaylık, yine Eurofighter alım sürecinde gelinen son durum, onay süreci, bunlarla alakalı atılan adımları siz nasıl değerlendirirsiniz? Yine tabii ki bu konularla alakalı yapılan yorumlarda da yeni bir dönemin başlangıcı olarak değerlendirildi. Siz neler söylersiniz?
Uzun zamandır NATO müttefikleri arasında özellikle ambargo ya da yaptırım gibi süreçlerin olmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Hatırlarsanız bizim iktidarlarımız döneminde tabanca alımı ile ilgili bir başvurumuz bir ülkenin parlamentosu tarafından, senatosu tarafından reddedilmişti. O günden bugüne tabii savunma sanayimiz büyük devrimler gerçekleştirdi. Bugün de İstanbul'da bütün bu büyük devrimlerin sergilendiği Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı devam ediyor. Ve görüyorsunuz orada da neredeyse Birleşmiş Milletler üyesi bütün ülkelerin temsilcileri oraya gelmiş ve burada hem Türkiye'nin geldiği noktayı hem de bütün bu tabloyu güçlü bir şekilde görmek istiyorlar. Bu açıdan baktığınızda biz müttefikler arasında herhangi bir şekilde yaptırım ya da engelleme gibi bir takım davranışların yanlış olduğunu ifade ediyorduk. Dolayısıyla Eurofighter konusunda gelinen noktanın bu bir takım ilkel yaklaşımları aşma bakımından kıymetli olduğunu değerlendiriyoruz. Bunlar F-35, F-16 diğer konularda da gerçekleşmelidir. Türkiye tabii ki bütün bunları kendi milli egemenliği ve milli güvenliği için gerçekleştirmektedir. Bugün İHA'larımız, SİHA'larımızla dünyada savaş konseptini belirleyen önde gelen ülkelerdeniz. Dolayısıyla bütün bu kazanımlar aslında Türkiye'nin sadece sıradan bir müttefik, sıradan bir dayanışma odağı olmadığını, aslında kavram değiştiren, yaklaşım değiştiren, çerçeve ortaya koyan büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösterdi. Bu bakımdan bu gelinen nokta geç kalmış ama şu aşamada Eurofighter ve diğer konularla ilgili iyi bir noktadır. Schengen ve diğer meselelerle ilgili yumuşama ise esasında bugün bakın uluslararası ticaret tehdit altındadır. Küresel ticaret tehdit altındadır ve uluslararası tedarik yolları çıkan savaşlar ve krizler yüzünden bir sürü çatlaklarla karşı karşıyadır. O sebeple ticareti güçlendirecek, uluslararası ticareti güçlendirecek her şey dünya barışına hizmet eder. Yani şöyle bir 300 yıllık, 500 yıllık perspektiften baktığınızda büyük savaşların bir sebebi de bölgesel ve küresel ticaretin engellenmesi ve tıkanması sebebidir. Bu da savaşları tetikleyen bir şeydir. O açıdan da bir boyutuyla dünya barışını korumanın yolu uluslararası ticareti, küresel ticaretleri, bölgesel ticareti son derece sağlam ve akışkan bir noktada tutmaktır. Bu bakımdan işte bu Schengen ve benzeri şeylerin, bu vize uygulamalarının bu şekilde yumuşaması, bu dediğim başta olmak üzere bütün bir bölgesel akışkanlık açısından son derece kıymetlidir. Diğer kısıtlamaların da kalkması tabii daha iyi olacaktır. Başka soru var mı arkadaşlar?
Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Eurofighter Anlaşması için Sayın Erdoğan'ın bize teşekkür etmesi gerekiyor. Alman yetkililere bu Türkiye'nin milli meselesi, biz de Eurofighter'ı istiyoruz dedim ifadelerini kullandı. Bu çıkışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hakikaten demiş mi böyle bir şey?
Evet.
<laughs> Evet, Sayın Özgür Özel Eurofighter konusunda destek verdik. Sayın Erdoğan'ın bize teşekkür etmesi gerekiyor demiş. Biz tabii Türkiye'nin milli meselelerine destek veren herkese esasında prensip olarak teşekkür ederiz. Ama biz Sayın Özgür Özel'in yurt dışı ziyaretlerinde Türkiye'nin milli meselelerine destek veren sözlerini değil, Türkiye'yi dışarıya şikayet eden sözlerini hatırlıyoruz. Keşke daha çok Türkiye'ye destek veren sözleriyle öne çıkmasını hatırlasaydık. Tabii bunun bir şeyi de var. O da şu. Sayın Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak Türkiye'ye kazandırdığı büyük yatırımlar ve Türkiye'de gerçekleştirdiği büyük devrimler bakımından Sayın Cumhurbaşkanımıza binlerce kere büyük harflerle teşekkürünü duymak isteriz. Ama onun dışında diyorum, biz Türkiye için konuşan, memleketimizin iyiliği için konuşan tabii ki herkese teşekkür ederiz. Ama keşke Sayın Özgür Özel'in yurt dışı ziyaretlerinde Türkiye'yi şikayet eden sözleri hafızalarda ve kayıtlarda olmasaydı.
Efendim benim de bir sorum var.
Buyurun lütfen.
Biliyorsunuz Ahmet Minguzzi geçtiğimiz aylarda hayatını kaybetmişti Kadıköy'de yaşanan bir hadise sonrasında ve annesi Yasemin Minguzzi de bugünlerde tepkisini dile getiriyor. Tehditler aldığını söylüyor ve infaz yazısında bazı değişiklikler konusunda çağrı var. Siz hem partiniz hem kendi perspektifinizi aktarabilir misiniz bu konuya ilişkin?
Ahmet Minguzzi evladımıza bir kere de rahmet diliyorum. Biz onu buradan annesine, babasına ve bütün Türkiye'nin evladı oldu artık. Herkese de bir kere daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Annesinin konuşmalarını, hanımefendinin konuşmalarını, değerlendirmelerini yakından takip ediyoruz. Kaybettiğimiz Ahmet evladımızla ilgili söylediği şeyler gerçekten çok etkileyici. Gözünde bir leke vardı biliyorsunuz rahmetlinin. Ona bu leke niye oldu denildiğinde peygamber beni gözümden öptü dermiş. Peygamberin gözünden öptüğü Ahmet Minguzzi evladımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bahsettiğiniz hukuki tartışmayı takip ediyoruz. Ama dediğim gibi bu konulardaki mevzuatımız evrensel düzenlemelerle ve Türkiye'nin kendi içindeki mevzuat ve kanunlarla bu konudaki bahsedilen konuyla ilgili evrensel düzenlemelerle uyumlu olarak gerçekleştirilmiş düzenlemeler. Bu konuya özel bir değerlendirme bizim kendi yetkili kurullarımızda yapılmadı. Ama bütün hukukçu arkadaşlarımız tabii bütün bu tartışmayı yakından takip ediyorlar. Orada hanımefendinin, değerli annesinin söylediği bir şey daha vardı. Ahmet'in, rahmetlinin karakteri, Ve onun bir misyonu olduğunu ifade ediyordu. İşte bu misyonun Ahmet'in anmalarıyla, Ahmet'in yaşadıklarını başka çocuklar yaşamasın diye oluşturulan toplumsal hassasiyetle yerine getirilmeye çalışıldığını ve vatandaşlarımızın da bu konuyu buna sahiplendiğini görüyoruz. Gözünden Peygamberimizin öptüğü evladımıza bir kere de rahmet diliyorum. Bahsettiğiniz tartışmayı hukukçu arkadaşlarımız takip ediyorlar. Şu aşamada söyleyeceklerim bunlar.
Efendim, Milli Savunma Bakanlığı geçtiğimiz günlerde eğer Suriye'den bir askeri destek talebi gelirse biz destek sağlayabiliriz mesajı gelmişti. Bugün de resmi destek talebi geldi Suriye'den. Peki bu desteğin içeriği tam olarak ne olacak? Biz İDEF fuarında gördüğümüz o silahların bir kısmını Şam çevresinde görebilecek miyiz?
Tabii mesele şu değerli arkadaşlar, sadece şunu söylüyoruz. Diyoruz ki biz Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve milli egemenliğine tam destek veriyoruz. Dolayısıyla Suriye'de oradaki bütün halkların, bütün mezheplerin, bütün etnik grupların temsil edildiği kapsayıcı bir hükümet olsun. Ve milli egemenliği Suriye, Suriyelilerindir ilkesi etrafında işlesin. Yani bir tarafından bazı Avrupa devletleri, bir tarafından Siyonist lobi, bir tarafından başka devletler Suriye'yi çekiştirmesin. Altyapısı ve kendisine gelmesi açısından Suriye'ye destek verilsin. İkinci konu, Suriye'nin siyasi sistemine destek verilsin. Yani Suriye'yi Suriyelilerin yönetebileceği kurumların oluşması, gelişmesi ve olgunlaşması bakımından gerekenler yapılsın. Üçüncüsü de Suriye çok yıprandı, çok yoruldu. Suriye'nin savunma konusunda, güvenlik konusundaki taleplerinde Türkiye bu kardeş ülkeye, kardeş Suriye'ye yardımcı olacağını defalarca ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Suriye'nin yanındayız diyerek bu en kapsamlı bir şekilde bunu ortaya koydu. Bugün de kendileri Türkiye'nin bu konudaki desteğini ifade ettiler. Biz buna yardım bile demiyoruz. Kardeşin kardeşe yardımı olmaz, desteği olur diyoruz. Dolayısıyla bu sadece o silahların görülmesi meselesi değil. Yani savunmayla ilgili kurumlar, savunma kapasitesinin artırılması ki kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu konuda çok deneyimi vardır. Biz askerlerimizden dünyanın çeşitli yerlerinde yaptıkları bu faaliyetleri dinliyoruz. Bazı yerlerde mesela Türk Silahlı Kuvvetleri oraya gidip eğitim vermeden bir komando birliği bile yokken şimdi 5-10 komando birliği kısa zaman içerisindeki eğitimlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğiyle gerçekleşmiş pek çok yer vardır. Dolayısıyla mesele sadece belli silahların verilmesi meselesi düzey değil. O çok sonucu olur meselenin. Savunma kapasitesinin bütün eklemlerinden, bütün umdelerinden ve unsurlarından bahsediyoruz. Kardeş Suriye bunu talep ettiği sürece Türkiye'nin desteği yanındadır. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda hem Suriyeli kardeşlerine destek vermek için bunu yerine getirecektir, hem de Türkiye'nin milli güvenliği açısından orada bir istikrarsızlık oluşmaması için.
Başka soru var mı arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyorum hepinize. Zahmet verdiniz. Kameraman arkadaşlara da. Bütün vatandaşlarımıza buradan bir kere daha selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Sağ olun. Hadi.